Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Tatillerini tamamlayan Burak Özçivit ve Fahriye Evcen çifti yeniden İstanbul'a dönmek için konsantre olmaya başladı. Fahriye Evcen adeten kocası Burak Özçivit'in izinden gidiyor. Özçivit Kurtuluş Osman dizisinde öncesinde at binme, kılınç kullanma dersleri almış ve form tutmuştu. Şimdi benzer bir yolda Fahriye Evcen geçiyor. Akça Hatun karakteriyle Alparslan dizisinde izleyicinin ve oyuncu hazırlıkları ekranda başladı. At binme ve kılınç kullanma konusunda eğitimler alan oyuncu fotoğrafları sosyal medyaya yansıdı. Yeni sezonda iki ünlü oyuncunun tarihi yapımlarda boy gösterecek. Burak Özçivit Kurtuluş Osman dizisinde 3. sezonunda başlayacak. İlk iki sezonda çok başarılı işler ortaya koyan oyuncu hayranlarını mest etmişti. İşte kendisini gösterme sırası Fahriye Evcen'e geldi. Oyuncu 4 yıldır ardından yeniden setlere bomba gibi bir dönüş yapacak.